Japonya iki yüz yıldan uzun bir süre dünyanın geri kalanından tecrit edilmişti. Diğer ülkelerle çok az ticari ve diğer türlü ilişkileri vardı. Yabancıların ülkeye gelmesine izin yoktu. Japonların da yurt dışına çıkmasına izin verilmiyordu. Japonlar ülkelerinin dışındaki hayatın nasıl olduğunu sadece hayal edebiliyorlardı. Bu tecrit nihayet bin sekiz yüz elli dörtte bitti. Diğer ülkelerle ticaret anlaşmaları imzalamaya başladılar. Listede ilk sıralarda yer alan ülkelerden biri de Amerika Birleşik Devletleri'ydi. O zamanlar elektronik postalar ve elektronik imza olmadığı için bin sekiz yüz altmış yılında gemiyle bir dostluk, ticaret ve seyrüsefer antlaşması gönderildi. Bu Amerika Birleşik Devletleri'ndeki ilk Japon elçiliğiydi. Elçiler Ocak ayının sonunda San Francisco'ya gitmek üzere Yokohama'dan ayrıldı. Bu doksan altı kişiden oluşan büyük bir gruptu. Grupta büyükelçi, büyükelçi yardımcısı, birkaç doktor, bir iki çevirmen, berberler, aşçılar, uşaklar, silahtarlar ve samuraylar vardı. Heyetin başı Amiral Kimura Yoshitake'ydi. Düşük rütbeli bir samuray ailesinden genç bir adam olan Yukichi Fukuzawa da ona eşlik ediyordu. Genç adamın hayali dünyayı dolaşmaktı ve gönüllü olmanın kendisine bu yolu açacağını düşünüyordu. Amiralin tercümanı olarak hizmet etmeyi teklif etmişti ve teklifi kabul edilmişti. Japonya'ya gittiyseniz büyük olasılıkla Fukuzawa'nın yüzünü görmüşsünüzdür. Ne de olsa on bin yenlik kağıt paranın üstünde onun resmi var. Kendisi sonradan ünlü bir eğitimci, Keio Üniversitesi'nin kurucusu, felsefeci, gazeteci ve girişimci oldu. Hatta ona modern Japonya'nın gerçek kurucusu bile dendi. Her şey bu gezide yer aldığı için gerçekleşti. Fukuzawa, geziyle ilgili izlenimlerini ve Amerika'da gördüklerini birçok kitapta paylaştı. Buharlı bir Amerikan donanması gemisi olan Powhatan'la elli tondan fazla bagajla seyahat ediyorlardı. Bu günümüzdeki yolcu gemilerinin sınırlamasından çok daha fazlaydı. Bu yükün büyük bir kısmı Amerikalılarla dost olmak için hazırlanan özel hediyelerdi. Gemide bol bol yurtlarından uzakta olan delegasyonu düzgün bir şekilde beslemeye yetecek kadar Japon yemeği de vardı. Temsilciler bir aydan daha uzun bir süre denizden ve gökyüzünden başka bir şey göremedi. Fukuzawa bilinmeyene yapılan bir yolculuk olduğu için bu göreve katılmaya az sayıda kişinin gönüllü olduğunu söylemişti. Aynı zamanda San Francisco'ya kadar kendilerine eşlik eden Kanrin Maru adındaki bir Japon gemisini de test ediyorlardı. Fukuzawa, dünyanın geri kalanından izole edilmiş oldukları halde Japonların Batı'nın seyrüsefer kurallarında ustalaşmasından özellikle gurur duyuyordu. İnşa ettikleri gemi de Pasifik Okyanusu yolculuğunu başarıyla tamamlamıştı. Sefaret otuz yedi günü denizde ve bir günü de Hawaii'de geçirdikten sonra San Francisco'ya vardı. Basınıyla, hayranlarıyla ve her şeyiyle adeta rock yıldızları gibi karşılandılar. Günümüzde Kaliforniya'da samuray kıyafeti giyip elinize de bir kılıç alıp dışarı çıksanız kimse şaşırmayacaktır. Fakat o zamanlar bu gerçekten merak uyandıran bir manzaraydı. Onları otellerine götürmek için at arabaları bekliyordu. Lakin sorun Japon temsilcilerin daha önce hiç at arabası görmemiş olmasıydı. Arabaların kapıları önlerinde açılana kadar garip bir şekilde dikilip öylece baka kalmışlardı.
Temsilciler atlar hareket etmeye başlayınca arabaların atlara takılı olduğunu anladı. Demek Amerika'da işler böyle yürüyordu. Otele ulaşan grup yeni bir sürprizle karşılaştı. Zemin pahalı halılar ve kilimlerle kaplıydı. Örme sandaletleri ve bellerinde asılı olan kılıçlarıyla Fukuzawa ve ekibi o dönemlerde kendi ülkelerinde lüks sayılan şeylerin üzerinde ilk adımlarını atarken gerçekten çok rahatsızdı. Ancak sonra yerli insanların halı kaplı zeminde az önce dışarıda giydikleri ayakkabılarla rahat rahat yürüdüklerini gördüler. Aynısını yapmaktan başka seçenekleri yoktu. Sefaret San Francisco'da tam bir ay kaldı. O zamanlar bu her iki taraf için de önemli bir şeydi. Dolayısıyla birçok ziyaretçi ve kabul töreni oldu. Onlardan biri bir dans partisiydi. Bu parti gerçekten de samurayların sabrını sınadı. Fukuzawa, şık giyimli hanımların ve beyefendilerin saçma hareketler yapıp odanın içinde hoplayıp zıplamalarını seyrettiklerini anlatmıştı. Bu sırada gülmemek için kendilerini zor tutmuşlardı. Ev sahipleri misafirlerine son derece iyi davranıyordu. Kendilerini evlerinde hissetmeleri için yanlarındaki Japon şef pişirsin diye onlara her gün balık gönderiyorlardı. Japonların banyo yapmayı ne kadar çok sevdiklerini de öğrenmişlerdi ve onlar için her gün sıcak havuzlar hazırlanıyordu. Telgraf gibi yeni icatlarla misafirlerini kendilerine hayran bırakmaya da çalışıyorlardı. Ama Fukuzawa telgrafın ne olduğunu gelmeden önce öğrenmişti ve bu makine onu Amerikalılara normal gelen şeyler kadar etkilememişti. Kaliforniya'da her şeyin ne kadar pahalı olduğunu da fark etmişti. Zaten sanırım hala da öyle. Bir kavanoz istiridyeye Japonya'dakinin iki katı para ödemişlerdi ve bu sadece bir örnekti. Yiyecekten konaklamaya kadar her şey pahalıydı. Her gün teneke kutu ve bozuk aletler şeklindeki yüklü miktarda metalin çöpe atılmasına da hayret etmişti. Çünkü Japonya'da metal atıklar altın gibi değerliydi. İnsanlar büyük bir yangından sonra metal avına çıkıp çivileri toplardı. Aradan yıllar geçse de Japonlar metallerin yeniden değerlendirilmesine hala çok önem veriyor. Geri dönüşüm konusunda da dünyada birinci sıradalar. Amerikalıların eski başkanları hakkındaki hislerini görmek de onlarda şok etkisi yaratmıştı. Şık davetlerden birinde Fukuzawa partideki birine George Washington'ın soyundan gelenleri bilip bilmediğini sordu. Adam gayet rahat bir şekilde büyük olasılıkla yeni evlenmiş olan bir kadından bahsetti. Ama onun nerede olduğunu kimse pek önemsemiyordu. Japonya'da ise hükümdarlara ve ailelerine, özellikle de atalarına karşı takınılan tavır tamamen farklıydı. Hala da hükümdarlarına aynı saygıyı gösteriyorlar. Fukuzawa arkadaşlarının da bir kez Amerikalıları şaşırttığını anlatmıştı. Bir akşam yemeğinden sonra Japon temsilcilere atla gezme teklifi yapıldı. Ekip arabayla bağlantılarını çıkardıktan sonra atlara bindi. Ev sahipleri onların bu becerisinden çok etkilenmişti. Temsilcilerin San Francisco'da koca bir ay geçirmelerinin bir nedeni de gemilerinin tamir edilmesini bekliyor olmalarıydı. Amerikalılar bu hizmet için para almayı kabul etmediler. Bu misafirlerinin takdir ettiği bir başka büyük jestti.
Fukuzawa, San Francisco'dan önemli bir hatıra daha aldı. İngilizceden Çince'ye bir Webster sözlüğü. Bu sözlük daha sonraları İngilizcesini geliştirmesine ve kendi İngilizce-Japonca sözlüğünü oluşturmasına yardımcı oldu. Orada kaldıkları sürenin önemli hatıralarından biri de Fukuzawa ile Amerikalı bir kızın fotoğrafıydı. O kare daha sonra gezinin en meşhur fotoğraflarından biri oldu. Powhatan doğuya doğru yolculuğuna devam etti. Temsilcilerin yeni açılan Panama demir yollarını gezmesi için Panama'da durakladı. Orada yeni bir gemiye binerek Washington'a hareket ettiler. Yine birer rock yıldızı gibi karşılandıkları bu şehre bin sekiz yüz altmış yılının Mayıs'ının sonunda vardılar. Röportajlar yapıldı, davetler verildi ve kongre üyeleriyle kabinenin her üyesi onları ziyaret etti. Hatta Beyaz Saray'da Başkan James Buchanan ile bir akşam yemeği de yediler. New York Times bu buluşmayı yazarken Japonların A B D Başkanı'na ithafen yaptığı konuşmanın bir kısmı büyük bir kitleye anlatılamayacak kadar özel geldiği için tamamıyla çevrilmedi. Yanlarında getirdikleri o önemli antlaşma da burada, Washington'da imzalandı. Başkentte kaldıkları üç hafta içinde sıradan turistik etkinliklerde de bulundular. Smithsonian Enstitüsü'nü, bakanlıkları ve kongreyi gezdiler. Sefaret, gezip görme ve antlaşma imzalama işleri bitince kuzeye Philadelphia'ya gitti. Orada üç gün geçirdiler ve oradan gezinin son ayağı olan New York'a geçtiler. Burada da her gazetenin manşetini süslediler ve kraliyet ailesi gibi karşılandılar. Oraya vardıkları gün Broadway'den Union Square'e, oradan da kalacakları Metropolitan Oteli'ne kadar uzanan bir geçit töreni yapıldı. Kaldıkları iki hafta boyunca otelde tam üç yüz bayrak dalgalandı. Samuraylar burada da önemli toplantılara ve eğlenceli davetlere katıldılar. Her şey yaklaşık seksen iki bin dolara mal oldu. Orada geçirdikleri ilk günlerden birinde başka bir yeniliği denediler. Bir fotoğraf stüdyosuna gittiler. Ama öyle yürüyerek ya da bir taksi çağırarak geri dönemediler. Fotoğraf çekiminden sonra New York Belediye Başkanı ve valisiyle görüştükleri belediye binasına kadar uzanan bir geçit töreni daha yapıldı. Yeni tamamlanan Central Park'ı da gezdiler. Tasarımcısıyla tanıştılar ve orada bir ağaç diktiler. Temsilciler seyahatlerinin geri kalanında alışverişe çıktı, okulları ve hapishaneleri ziyaret etti. Müzeleri, matbaaları, bir kauçuk fabrikasını ve görülmeye değer diğer yerleri gezdiler. Haziran'ın sonunda başka bir gemiye binip yurtlarına doğru yola çıktılar. Yol üstünde Luanda, Angola, Jakarta, Java ve Hong Kong'da da durdukları için Tokyo Körfezi'ne ancak Kasım ayında varabildiler. Bu temsilciler dünyayı dolaşan ilk Japon heyeti olarak tarihe geçti.